Diğer de bana açmış, şimdi savunmamı yapıyorum burada. Yok harcıyla.
Çık abi, abi çık.
Bu arkadaş sadece benim öldürdüğüm sesi almış. Hiç video koymamış, şey yapmamış.
Oradan, abi çık oradan.
Sadece öldürme sesi almış. Demiş arkadaş şey biriyle ticaret yapıyorduk. Oğuzhan yaptı. O da benim arkadaşım. Bu da benim arkadaşım. Onunla ticaret yapıyorduk. Bu geldi ve rolsüz şekilde vurdu. Öyle bir şey yok. Bununla bir olay yaşadı ticaret yaparken. Bu ona şeyin oldu. Ben de öldürdüm. Video kaydı buradan ibaret.
Senin şu arkadaşın bana testere atamaz ha bu arada.
Bak kesme falan yok. Bu yerde YK yapmaya devam ediyor.
Diyem attı bana. Onu yapamazsın sen.
Tamam mı bak.
Kaçarım amına kodumun oğlu.
Bak burada da yerde ADK atıyor. Kaçarım diyor falan.
Hamza yollama, araç koyun, araç koyun, araç koyun.
Ben diyorum araç oyunda bazen sesten konuşuyoruz bunlarla. Skype'tan arkadan. Sonra bu geliyor. Burada ben bunu kesiyorum. Yani burada diyen falan yok.
Abi çık çık.
Yani bu sadece burada kendini akıllı sanmış, öldürdüğüm hasarları almış. Yani bir yetkilinin de buna savunma vermesi gerekli mi bilmiyorum. İlk önce rolün önünü sonunu sorması lazım, başladığı yeri.
Aa, şu kim? Sen misin?
Niye böyle bir savunma vermiş bilmiyorum. Gene de ben savunmamı yapayım.